Selam herkes, ben GameKolik. Bugün sizlere haftada bir yaptığım, haftada bir harita oynadığımız bölümün ikinci bölümündeyiz. Bu hafta bakalım haritamızda neler var. Bu harita, bu hafta Colt oynayacağım. Hadi başlayalım. Bu arada beni takip etmeyi unutmayın ve kanalımı beğenmeyi de unutmayın. Yaparsanız güzel olur. Hadi başlayalım. Alma ihtimalimiz olabilir bu takımları alabiliriz. Sen bunları al. Ben alsam onları. Botlar çok, yani bazı oyuncular çok sıkıntı oluyor ya.
Let me show you how it's done.
Allah şöyle geldi. İnternet donuyor, neden? Hayır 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 hayır. Maymun ne?
Oh, come on, let me show you how it's done.
Kara maymun ne? Git. Ya oğlum ya. Hayır ya. Hayır ya, öleceğim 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 öleceğim. öleceğim. Ya hayır arkadaşlar ya, of. Zaten orada ne yapabilirdim ki? Hadi bizimkine bağlı. Alması zor. Shelly'yi alsa belki alabilir. Shelly'nin de zaten yükü yok. O beni beklesin isterse, bilmiyorum. Bu şeyler çok sıkıntı oluyor ya. Bot yani. Rastgele takım arkadaşları. Hayır. Ben geldiğim gibi de ölmem ya. Şansa bak. Hayır, hayır, kaç, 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 kaç. Arkadaşlar internetim donuyor ya. Geldim. Hayır ya, öldüm. Ya çok zor dönmemiz zor, çok zor ya. Of. Arkadaşlar ya. E, sağlık olsun. İlk videomda, ilk uzun videomda dediğim gibi ilk maçı kaybeden son maçı kazanır. Değil mi? Bugün de Colt'u bir otuz beş yapmayı düşünüyorum. otuz beş yaparsam e, şu an en iyi ikinci karakterim olacak. Zaten öyle galiba. Tam emin değilim. Hadi ortaya ve maça başlayalım. Bize gelene bak, Doug gelmiş. Bu arada Doug gider mi arkadaşlar? Bence gitmez. Siz isterseniz yoruma yazın. Bence gitmez. Hayır, hayır. Değil lan.
Ya adamlar tezgah kurmuş buraya. Aldılar yükleri kaçtılar. Aa, bizimki almış yapmış. Hmm, hayır ya. Sen ultini bas git. Ultini bas, ultini bas, ultini bas, ultini bas, ultini bas. Tekrar doğdur. Dayan, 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 dayan. Dayanırsın sen ya. İki saniye dayan. İki saniye, iki saniye, iki saniye, iki saniye. Helalsin be. Kim birinci olmuşuz arkadaşlar. Birinci olmuşuz be. Mükemmeldi bu maç. Yok, çok güzel. Ona laf ettim ilk başta ama çok güzel oynadı. İlk maç. Brawl Stars sizi sıkıyor mu mesela? Yani nasıl denir? Güncellemeler falan eskisi. Eski Brawl Stars'ı mı seçerdiniz? Yoksa yeni Brawl Stars'tan devam etmek isterdiniz? Ben olsam eski Brawl Stars seçerdim. Orada mega kutular falan vardı. Hop. Nasıl arkaladım arkadaşlar, gördünüz mü? Hemen ultimi bastım buraya. Aa, hayır hayır hayır. Ya hayır arkadaşlar ya. Bizimki dokuz yük alabilir alabilir. Alabilir. Kit alabilir. Kit de yedi yükmüş ama arkadaşlar ya. Sıkıntı ya. Ya fuck. Neyse. En azından artı iki aldık arkadaşlar, o da var. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada yani Brawl Stars dışında böyle savaş oyunları seven var mı? Mesela bu bu kanala ileriki zamanlarda P U B G videoları da gelecek. O zaman fikirlerinizi de yazarsınız. İstediğiniz gibi yani iletirsiniz. Hemen internetim donuyor. Ne oluyor? Hemen aldım koşuyorum. Vallahi bastım gidiyorum. Vallahi bastım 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 bastım. Vallahi bastım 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 bastım. Hemen. Hop hop. Şuna bir saldırayım. Kaçma lan. Lan yürü. Abisi geldi. Lan kaçıyor. Ya oğlum bu ne? Kaçma ya. Kaçma lan korkak. Bir Frank gelecek. Frank Baba Pro otuz bir. Hadi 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 hadi. Sen orada alttan git, sen alttan git, sen alttan git. Allah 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 Allah.
Hayır hayır hayır. Adam bin üç yüz vuruyor. Adam bin üç yüz vuruyor. Kaç oğlum kaç yerler. Ah ya. Hayır ya. Hayır ya. Oy arkadaşlar. Al, alırsın ya. Ama çok zor ya. on yedi yükü var ya. Bir vursa öldü. <laughs> Of. Ancak kaç. Oğlum kaç diyoruz kaç. Ben geldim. Sonra ben aynı anda öldüm. Ya arkadaşlar. Ne yaptı bizim yük ya? Ne yaptı ya? En azından artı aldık ama. O da var. Şimdi açıyorum. İlk kanalımı ilk ender bakalım. Ah be. Bir efsanevi gelseydi çok güzel olacaktı. Bu arada size kaç tane efsane var yorumlara yazabilirsiniz. Ben de üç, dört, beş tane efsanevi var. Yani toplamda altmış bir karakterim var. Sizin de kaç tane varsa bence yazın isterseniz tabii. Hadi kaldığımız yerden devam edelim. Ama tek hesaplaşmadan. Çünkü çift olunca arkadaşlarımız çok sinir bozucu oluyor. Değil mi? O gün yapsam benim için o da kafi ya arkadaşlar. Hayır. Hayır ya. Yürü gidin lan peşimden. Arkadaşlar. Hastayım. Öpüyorum. Pardon, yanlış anlamayın. Hayır ya. Nasıl geri aldı beni ya? Of. Arkadaşlar bu arada yoruma an anket açarım belki ya da açmam. Ronaldo mu Messi mi? Ve Brawl Stars'ın en toksik karakteri ne sizce? Böyle bir anda buraya geleceğim. Ah yemedi be. Yemedi yemedi yemedi. Gel gel gel. Oha Adam. Hoppa, taklaya geldim. Hop. Hop, kaçarım ben, kaçar ben, kaçar ben, kaçar. Hayır. Nasıl öldüm ben ya? <laughs> Eksi yedik. Arkadaşlar ne girsek ya? Lan bombalarım ki. Aa, ödül bu harita gelmiş. Bu harita çok güzel. Girelim buna. Ben bu haritada V S'ler atıyorum. V S'lerde görmüşsünüz zaten. Hep bu haritayı kullanıyorum. Yakında challenge videosu da gelir arkadaşlarımla. Videolar gelir.
Brawn and beauty.
Evet, bizim takım yine bot gibi abi. Of of of. Karşı takıma bak. Karşı takıma bakın arkadaşlar. Oo, o ne lan öyle? Tezgaha geldik. Ya niye öyle aksesuar bastım ya? Oynamıyorum ben aga. Şansa bakın. Oynamam mı? Gelen takıma bak. Gelen takıma bak. Aa, aa, mükemmel mükemmel. Ben saldım arkadaşlar. Geri zekalı. Öldürün hadi, öldürün. Bitsin hadi. Öldürün ya. Sıkıldım. Sıkıldım. Arkadaşlar ben Mortis bunu, bunu ben şey yapmak istiyorum. otuz rütbe yapmak istiyorum. Bir türlü de yapamadım ya. Bir de karşı takıma bot gelse çok güzel olacak. Ama gelmiyor işte. Gelmiyor. Geldi galiba. Bilmiyorum. Bizim takımdakilere bakayım.
I'm sugar and spice.
Bunlar da çok iyi değil. Ama yani kendini ölmek gibi olmasın. Hop şöyle. Ha kilimi çaldı ya. Matasana öldü.
I'm sugar and spice.
Hata üstünü tavuk bir gördü. O yüzden çok üzüldüm. Ya YouTuber'lar oluyor ya yani. Onlara çok tepki oluyor.
I'm sugar and spice.
YouTuber olur mu? Bir dakika adama taktik taktik sayıyor. Aa, gel lan buraya. Hop ağlatacağım onu geri. Ağlama koçum, ağlama oyna.
Bir alayım, bir alayım sadece. Bir istiyorum ya. Çok istemiyorum, bir istiyorum sadece ya. Oğlum adam yokmuş orada ya. Boş boşuna harcadım ultiyi. Of, çerez boyarız, santez geçirtmez protez. on ikinci dakikadayız şu an arkadaşlar. otuz rütbe oldu ve şimdi artık Mortis ve Dynamike'ı kasmaya devam edebiliriz. Bugün hangisinden kassam? Önceki maç, maç, önceki videoda hep Dynamike oynadık. Şimdi de bir Mortis oynamamız yok mu be? Olsun be. Hangi haritada oynayalım? Bunlar yani bu Brawl Arcade'de oynayalım arkadaşlar. Sizce Brawl Stars'taki en güzel harita hangisi? Yani oyun modu hangisi? Bana göre şu anlık Brawl Hockey'i. Çünkü böyle top kayıyor mayıyor ya. Hayır. Hadi. Oy arkadaşlar, gördünüz mü? Abi, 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 abi. Hayır ya. Arkadaşlar. Orada adam var. Abi abi gel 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 gel. Havada kalsın. Hadi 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 hayır hayır hayır. Hayır ya. Ne yapıyor bu ya? Oha dayı. Dayı ne oluyor ya?
I bring you the gift of darkness.
Hayır. Hayır ya. Oğlum ne yapayım arkadaşlar, özür dilerim. Yapabileceğim bir şey yok şu anda. Hayır. Helal. Helalsin be. Dislike'çı baba piro. Kendisi. Oğlum ya, oynayamadım ki çok. Neyse hadi gel tekrar oynayalım. Siz benim en sevdiğim karakter bence Brawl Stars'ta Mortis ve Dynamike. Çünkü zaten onları kastığımdan bellidir. Allah, Mecha Mortis kesin altın. Aa, altın ikiymiş dayı. Biz yenildik. Belki ya yenilmedik ama bilmiyorum da emin değilim. Ya ne yapıyor bu ya? Tezgah lan bu. Hayır ya, hayır. Nasıl yersin onu Kence? Hemen çıldıracağım.
Hop şöyle hop şöyle şöyle şöyle. Okay, let's go. Herkes buraya gelmeli. Şöyle ultimi atıyormuş gibi hoppa. Şöyle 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 şöyle. Hoppa. Nasıl taklaya geldi Allah. Bana gel, bana gel, hayır bana gel. Oğlum adam gol attı neredeyse. Ya. Bizimki hep aynı yere atıyor arkadaş. Böyle iş mi olur? Oo atamadı. Şöyle hemen gördüğünüz gibi arkadaşlar ve gol. Ve mükemmel bir gol. Hayır. Arkadaşlar. Yeniliyoruz. Yeniliyoruz. Lan! Lan bak ne? Ne oluyor? Of. Sinirim bozuldu ya. Hop şöyle attım. Hayır ya. Hop şöyle. Hop şöyle. Hey. Lan nereye attım ultimi ya? Lan nereye gidiyor bu? Hop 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 attım lan, nereye yapıyor bu? Adam trollüyor maçı arkadaşlar. Lan at da bitsin artık ya, yeter ya. Yeter ya. Allah Allah. Vallahi sinirim bozuldu ya. Adamı şikayet edebiliyoruz mu? Bakalım bir. Olmuyor ya. Şikayet edebilseydim edecektim. Takım yani takımı sabote ediyor arkadaşlar. Hadi bir son bir maç daha girelim. Sonra videoyu kapatacağım. Arkadaşlar.
Mortis, bringer of doom.
Hop attım abi, olmadı ya. Olmadı. Ne oldu lan Nikolay? Sana koyma Nikolay. Lan. Lan ne yapıyor bu? Ne oldu lan? Helalsin. Karamel macchiato.
Ya ne yaptım?
Oh, yeah, piece of cake.
Ne yaptım ben ya?
I am a creature of the night.
Arkadaşlar ben ne yaptım ya? Ne yaptım arkadaşlar ha? Attım. Girer mi? Girmedi be. Aa. Şöyle bir duralım. Şöyle de atalım. Olmadı. Şöyle şöyle. Hemen aldık şu topu. Gel lan. Gel lan. Lan! Adam tezgah geldi. Ben gitti zannettim arkadaşlar. Şu maçın geçse var ya çok huzurlu olacağım da.
I bring you the
Aa, çıldıracağım.
Mortis, bringer of doom.
Hayır.
You want a show?
Tamam.
I'll give you one.
Hayır arkadaşlar. Hayır hayır. Ben kuruyorum seni. Ben koruyorum seni. Ben koruyorum seni. Gel lan buraya gel. Gel bana. Gel bana. Gelsene bana. Ne yapıyorsun? He tamam attık ya tamam. Hiç sıkıntı yok, attık. Gel şöyle. Gel lan. Aa, bilmiyorum da beni vermedi ya. Aa, tezgah var lan bu.
Have much fear, Mortis is here.
Belki girer bir umut, girmedi ya. Ya internetim donuyor benim ikide bir. Ya. Lan ne yapıyor bu?
I bring you the gift of darkness.
Bitti arkadaşlar ya. Of ya. Ne yaptı ya bu?
Have much fear, Mortis is here.
Arkadaşlar çok kötü geçti ya. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.